Hepinizin yeni videosuna arkadaşlar arkadaşlar bugün videomuzda OyunCraft'ta ikinci bölümümüzde arkadaşlar. Bu bölümde bu bölümde mi? Ne yapacağız? Hepsi bu videoda. Lan ben ne yapacağımı biliyorum lan. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz mu? Ne yapacağız lan abi? Onu şunu. Evet. Tabii aklıma geldi arkadaşlar. Bugün videomuzda evimizi geliştireceğiz. Biliyorsunuz ki dünkü videomda yani OyunCraft birinci bölümünde evimi şey yapmıştım. Evimi yapmıştım aynen. Bu bölümde evimi de geliştireceğim. Ve kendimi geliştireceğim tabii ki de. Hem evimi hem kendimi geliştirmeye çalışacağım. O zaman let's go. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala like ve abone olmayı unutmayınız. O zaman arkadaşlar ve ben bu videoya kaç like istiyorum? Arkadaşlar ben bu videodan sizden üç like bekliyorum. üç like gelirse harika olur. Hatta üç like gelirse şey yapacağım. İşte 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 yani üç like bekliyorum size arkadaşlar. Neyse arkadaşlar lafı çok uzattım. Ve videomuza geçelim. Let's go. Arkadaşlar geldik sonunda. Arkadaşlar bu bölümde de kendimize evi geliştireceğiz işte. Buraya crafting table koymuştuk. Evet, ilk önce bize yemek lazım. Şu samanlardan lazım. Şöyle şunları da bir iki tane yeter yani. Bir iki tane yeter. Al al al. Al al. Bir iki tane lan, o alan kaç tane aldım? Dokuz tane almışım oha. Şimdi bunu ekmek yapacağız. Hadi bakalım ekmek yap. Böyle böyle yapılıyor değil mi? Onun ekmeği nasıl yapıyoruz lan? Aha o. Şunu yapacağız aynen. Bunun ekmeği gibi. Oha kaç tane yaptım? Ve aynen öyle. E ne yapıyorsun lan? Oha. Onun ekmeği nasıl yapılıyor? Oo güzel yapılmış. Ya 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 bakalım. Şunlarla süper. otuz bir tane oldu. Şimdi bize sandık yapmamız lazım. Sandık için bize üç dört tane odun lazım. Hatta şunları da alayım aynen. Evet şunları da alayım. Alabilirsem harika olacak da. Ben aldım. Şu an alam. Ee, burada ne varmış? Aynen aynen burada maden var. O, o, odun hala ölmedi mi? Bana mı öyle geliyor? Az oğlum değilmiş şeymiş odunmuş. Yazık kafama lan. Arkadaşlar böyle YouTuber olmasın. Benim gibi böyle bir YouTuber olmasın. YouTuber kafanı seveyim. Ne diyorsun neyse. Lan sıkıştım aga be. Şunu şunu al.
Düş, düş, düşmedim. Oha düşmedim. Düşmedim lan. Bir defa var ya. Oha. Al, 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 şunu da al. Şunu da al. Al. Pardon. Şunu da al. Artık şunu alabilirsin, süper, çok süper. Son bir tane lazım. Bize bir şunu aldım ve evet yap, yapabiliyoruz. Crafting table'ımızı gire, girebilirsek güzel olacak. Ha şunu yaptım ben. Nasıl yapıyorduk? Böyle mi yapıyorduk? Ha bu çıkacakmış lan. Evet bir tane yaptık. Bir tane bize yeter mi? Hayır. Etmez. O zaman ben hiçbir şey yapmıyorum. Şaka yaptım. Şunu, şunları alacağım. Şu odunları. Alabilirsen. Al abi. Abi video çok sıkıntı oldu da. La! Abi bu ne? Oha! Gırbı kardeş. Haber. Bekle bekle bir de. Abi öldüğümüzde eşyalarımız gitmeyecek değil mi? Ona bakacağım. Şunun iş öyle olmaz. Yok yok kendimi öldüreceğim. Neden böyle bir şey yapıyorsun desin. İnşallah bir şey olmaz. Oha. Gidiyor. Oha abi. Şöyle. Hile etkinleştirme. Evet. Hadi gel öldü. Hadi. Ne yaptın lan? Oyunu boğaz getirdi. Sana saldırabiliyor muyum kardeş? Saldırabiliyorum ve şansa bak abi bu nedir? Koş abi koş koş. Gel öldür lan. Haydi bakayım öldüm. Şu be evimde olsun ne? O tane olsun lan. O böyle şey yapmıştım. Abi. Abi ya ne yaptım? Ben bir arkadaşlar ev şuraya kadar geldim şu anda. Şu anda orta olan. Ana o, o ya ben niye kötü dolaşmamışım lan? Sadece şey yapıyorum. İlk evde şey yapıyorum lan. Yaşam kurumum bir şey. Neymiş sahne değil mi bu? Aynen. Şu lazım olur. Evet, son evime gideceğiz de. Bırak son eve gidelim. Bizim ev, ev evimi bulursam gideceğim de. Ay buldum. Oğlan buldum. O da kolay. Abi şu git şu crafting table alarak. Daha evimizi geliştireceğiz o. Ama bizim daha çok işimiz varmış lan.
Şunu şöyle. Abi biz kendimizi geliştirdik. Aynen öyle. Kendimizi geliştirmiş durumdayız. Evet, şu anda şunu alacağız da. Büyük sıkıntı olan şarj, şarj falan yok. Saat şunu ben doldurma oduna çevireyim. Biraz evini alak. Şöyle şunu koyalım. Evet, şu şu olsun. Abi az da yatak gidiyordu. Şöyle şunu abi. Şöyle şu şöyle bir sandık yapayım. Yaptım abi. Ben şu sandıkları da şöyle buraya koyayım abi aynen. Şunu şöyle yapayım. Mükemmel oldum be. Oo be. Abi efsane oldum abi, efsane oldum lan oha. Evet, ben şu zümrütleri şuraya koyacağım. Ha, şunu da al abi. Şunu nereye koyayım? En iyisi buraya koyayım. Evet. Evet, şimdi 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 şimdi. Şimdi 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 ne yapacağız? Tabi şey yapacağız, yemek toplayacağız. Ha, şunu olmuş, şunu alayım. Şeyde tomları da bende kalsın. Tomları şey yaparım işte. Hani şu an aldık işte bu. Diğerekten alıyoruz. Koş abi koş. Bizim azıcık yememiz lazım. Burası süper olacak. Abi akşam oldu. Neyse abi. Neyse abi ya. Hep abi sözünü kullanıyorum lan. Oha. Oha, buraya yüzde var gırı patladı. Şöyle bir örümcekleri şey yapacağız. Aa, o sandık var. Koş abi koş. Koşman gerek yok lan. Şöyle alabiliriz. Abi şunu alacağım. Abi ben son bir kez sabah yapacağım, geldi. Geldi. Geldi lan. Koş abi koş. Abi. Abi koş. Abi koş eve. Arkadaşlar eve geldim. Şimdi bizim uyumamız lazım. Abi. Video büyük sıkıntı oldu. Telif yiyeceğiz var ya ama neyse. İşte değer. Şöyle bakalım. Ne yapacaktım? Bir şey yapabiliyoruz. Şunu alalım abi, kılıç. Ve ekmek de yapak. Otur ekmeğimiz oldu, süper, harika.
Hayır lan. Hayır lan. Hayır lan, böyle öldüm seni işte. Oha lan. Oha. Ulan siz kimi şaka yapmıyorsunuz lan? Neyse arkadaşlar, yavaştan videomuzu sonuna gelelim. Evet arkadaşlar. Evet, eğer videomuzu beğendiyseniz kanala like ve abone olmayı unutmayınız. Ve görüşürüz.
I'm an albatross.